Türkiye'nin ekonomik gidişatını nasıl buluyorsunuz?
İyi değil, görüyorsunuz. İyi değil. Zaten
Türkiye'deki ekonomik gidişatı nasıl buluyorsunuz?
Vallahi ben berbat. Ne ekonomisi, milletin cebinde para yok. Sor bir çay söyleyecek adamlar yok ya. Ne çay ekonomisi var ya?
Peki sizce enflasyon yüzde kaçtır?
En az %25.
Güzel, ekonomik. Herkes işi gücü yerinde. Parası olana ekonomik iyi, parası olmayan da sürtünüyor. Şöyle bir bakarsın buraya, bunların hepsi ekonomik bozuk. Ama eskiye bakarsan bugün Allah'a çok şükür iyi, millet karnını doyurabiliyor. Sadece stres bu siyasetin Ankara'dan ait tayin etmesinin yüzünden milletin kafası bozuk. Millet kendi istediğini seçebilecek. Zeytinburnu'nda bir aday göremiyorum. Hep öteden beriden aday olacak. Biz bunların ekonomik düzeltir mi bunlar? Bunlar cebini düzeltecek.
Belli ortalık belli <laughs> ne oldu.
Nasıl
Arkadaşa sor. Herkes sıkıntıda, her dertli, her millet dertli de.
Berbat. Çok kötü.
Peki enflasyon oranı kaçtır sizce?
Ne bileyim, onlardan pek anlamam. <laughs>
Yani iyi değil yani. Gerçekten iyi değil. Şimdi dolarlar artmış, yükselip gidiyor. Burada çalışanlar hepsi yani Türk lirasına çalışıyor. Yani bunun olması çok zararlı yani. Hiç olmazsa çalışırken evin masrafları yani daha yüksek olması lazım. Yani kira var, yani faturalar var. Ben böyle düşünüyorum ama herkes çalışıyor ama hiçbir şey bilmeyen de olsa az bir şey o paraya çalışıyor. Kirayı ödeyemiyor, faturayı ödeyemiyor. Yani bunun sorunları çok zor durumda yani. Bunun düzelmesi lazım ama nasıl düzelecek bilmiyorum yani.
Türkiye'deki ekonomik gidişatı nasıl buluyorsunuz?
Şu ana kadar iyi. Yani benim gördüğüm çok sıkıntılı bir şey yok.
Peki sizce Türkiye'de enflasyon oranı kaçtır?
8-10 arası.
Türkiye'deki ekonomik gidişatı nasıl buluyorsunuz?
Ekonomik gidişatı iyi bulmuyorum.
Neden?
Belli yani, piyasadan belli oluyor yani işsizlik, ondan sonra zamların oluşu, halkın huzursuzluğu.
Vallahi herhalde son 1-2 sene içerisinde baya kötü yani. Yani öyle görüyorum. Neden? İşsizlik var, ben görüyorum. Yani hakikaten her şey daha pahalı, eskisine göre daha çok pahalı.
Benim pek ekonomiden anlamayız ama bir gidişat, dolar aldı başını gidiyor. Faizler indirdiler aşağıya.